Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam saat 8.30'da derbi var. Kritik bir maç. Beşiktaş Galatasaray derbisi var arkadaşlar. Skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bakalım akşamki derbi kaç kaç bitecek. İlk 45 dakikayı Beşiktaş ev sahibi olduğu için oyunda da FC 25'te de ben şu an ilk 45 dakikada Beşiktaş oynayacağım. İkinci 45 dakikada da Galatasaray oynayacağım. Ve böylece de FC 25'te derbinin tahminini, skor tahminini öğrenmiş olacağız. Bakalım kaç kaç bitecek oyunda, gerçekte de merak ediyoruz akşamki maçı. Muhtemel 11'e göre dizdim arkadaşlar. İki takımın da muhtemel 11. Böyle Immobile, Rafa, Joao Mario, Rashica, Svensson, Emirhan, Paulista, Masuaku, Gedson, Chamberlain ve Mert. Yedekler ise böyle. Yedekler ve ilk 11 bu şekilde arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Beşiktaş evinde derbilerde biliyorsunuz Beşiktaş farklı oynayan bir takım.
The colour, the passion, the derby.
Evinde iyi oynayan bir takım. Bakalım nasıl olacak.
There is nothing quite like it. Two teams forever linked by history, but what can the immediate future have in store for them?
Daha fazla günün maçı videoları için de bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup kanalın bildirimlerini açmayı ve hype puanınızı kullanmayı unutmayın arkadaşlar.
We're live on EA TV. And hello from Istanbul.
Haydi bakalım.
We find ourselves in the Beşiktaş district, not too far from the Sultanahmet Old Town.
Ve işte Beşiktaş stadyumu evinde taraftarı full kapasite doldurdu.
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me. And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Ve derbi başlıyor.
It is Beşiktaş facing Galatasaray.
Rafa,
Well, the atmosphere is building nicely here, and we've got two teams who like to play good football.
Rashica, Milot Rashica eski takımına karşı oynuyor. Rashica şimdi defans arkasına bir top attı.
Let's hope we get a good game here. It should be.
Immobile'ye geçmedi. Sara.
The starting 11 for Beşiktaş.
Well, on paper, they look a very balanced team. But the three advanced midfielders must at times make runs beyond the centre forward. Otherwise, they might just lack a bit of penetration.
Barış Alper Osimhen'e bıraktı. Osimhen sağ kanatta topla buluştu.
What can he pick out?
Osimhen Barış'a bıraktı.
Looks promising.
Barış Alper'in arka direğe ortası. Jakobs pas oldu bu.
Opportunity! Keeper sure that was pushed well away from danger.
Osimhen'in şutunda Mert. Abi orta şut karışımlı bir şey yaptı orada Jakobs. Bu arada Galatasaray'ın kadrosunu elleyemedim arkadaşlar.
Moving the ball forward with genuine purpose here.
Rakip takımınkini elleyemiyorsunuz biliyorsunuz. Muhtemel Beşiktaş ilk 11 dizim.
And a throw in here for Galatasaray.
Galatasaray'da da Morata, Eren Elmalı falan da bekleniyor bu arada.
And the starting 11 for Galatasaray.
Onu da söyleyeyim.
Well, we believe they're going to play with the same system here, but it's all about the midfield battle.
Barış Alper.
Whoever wins that should control the tactics.
Osimhen. Emirhan Topçu. Osimhen'i bırakmadı Emirhan.
Well, foul play, says the referee.
Hakem offside bayrağını kaldırdı. Paulista, Gedson Fernandes, Joao Mario, Joao Mario, Arthur Masuaku.
Joao Mario.
Masuaku, Immobile.
Fine cross into the middle.
Ters bir kafa vuruşu etkili olmadı ama Rashica o topa yetişti. Milot Rashica bekledi. Chamberlain, Gedson, Gedson Fernandes, Ciro, Immobile,
Chamberlain. Now with Immobile. The challenge that was required. Well, it truly is a pleasure to be in the commentary position when Ciro Immobile is out there on the stage.
Yunus.
What do you think we'll get from him in this game, Stuart?
Well, no doubt about it. He has a fantastic shot on him.
Galatasaray tehlikeli geliyor. Dries Mertens.
Just gives the goalkeeper so little time to react.
Mertens
He'll need to be tightly marked today, that's for sure.
çıkardı. Tekrar onda Yunus. Kaleye doğru dışarıya.
Well, how close was that? Inches away.
15 dakikada iki tarafta da net pozisyon yok. Osimhen'le bir Galatasaray'ın şutu vardı. Mert çıkarmıştı maçın başında. Onun harici daha gelmedi pozisyon. Şimdi Arthur Masuaku. <clears throat> Masuaku böyle bindirmeleri sever.
Into the advanced position.
Masuaku gidiyor. Masuaku. <clears throat> Masuaku. Masuaku'yu durduramıyorlar.
It's an important piece of defending.
Immobile. Defans. <clears throat> Arthur Masuaku inanılmaz bir depar.
Gabriel Sara.
Immobile güzel bir pas. Immobile bitiremedi.
Mertens. Well, plenty of scope for them to attack. Chance to play it in. Nicely cut out. An attack full of promise.
Yunus Akgün'ün şutu
Well, placement over power, but it didn't work out for him.
etkili olamadı Yunus. Gedson. Chamberlain. Joao Mario. Masuaku.
Masuaku.
Joao Mario. <clears throat> Joao Mario gidemedi.
Well, doesn't have to do it on his own. This looks more than decent. And he's lost custody of the ball here. Nice weight on the pass. Oh, that's magnificent goalkeeping.
Osimhen.
And now we find out it was offside anyway.
Offside bayrağı havada. Emirhan. Chamberlain. Dakika 26.
Rashica.
Rashica.
Rafa here.
Rafa Silva. Rafa.
Rafa.
Rafa gidiyor. Rafa bıraktı Immobile'ye. Immobile. Immobile!
The first of the contest, electric.
Beşiktaş golü buluyor. Ciro Immobile. Rafa Silva asist. Gol Ciro Immobile.
Well, here Is again, the through ball is absolutely inch perfect, and all he can do is admire the finish by Ciro Immobile.
Rafa iyi bir asist. Immobile tekte köşeye çok iyi bir gol vuruşu.
He hits from the back of the ball so cleanly.
Son vuruş mükemmel.
It's a fantastic strike.
Ciro Immobile İtalyan golcü. Biliyorsunuz Galatasaray'a Beşiktaş'ta Süper Kupa maçlarında Beşiktaş 5-0 yendiği maçta orada da atmıştı. 2 gol atmıştı. Ve şimdi kendi evinde Beşiktaş'ta yine golünü atıyor Galatasaray'a Immobile.
And back underway. 1-0 it is.
Dakika 28 ve Beşiktaş 1-0 önde.
Osimhen.
Osimhen.
Can they trouble the opposition this time?
Frankowski. Barış.
Takes it on. Well, it's great when you can rely on your keeper.
Barış'ın şutu Mert.
Joao Mario.
Joao Mario.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Immobile. Masuaku.
Masuaku.
Pasını verdi. Joao Mario. Beşiktaş tehlikeli geliyor. Joao Mario geçti rakibini. Joao Mario. Joao Mario çıkardı. Bir şut dışarıya. Rafa Silva.
But no end product.
Asistinin yanına bir de gol ekleyecekti.
Just on target.
Rafa Silva kaleyi bulsa Muslera yerinde değildi.
What a good counter-attack that was.
Beşiktaş ikinci golü kaçırdı. Torreira.
Sara. Now with Akgün.
Osimhen.
The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Faul.
Well, trying to let them continue, but now he's gone back and awarded the free kick.
Hızlı kullandı Galatasaray. Mertens.
Able to close down the shot.
Paulista.
Rafa. Now, counter-attacking possibilities here. And they'll regard that as a very disappointing end to the move. Victor Osimhen. Mertens never needs a second invitation to go forward. Good-looking move, but nothing comes of it.
40. dakika. Beşiktaş 1-0 önde.
Ciro Immobile.
Derbide Immobile.
For Masuaku.
Masuaku. Joao Mario. Masuaku.
Really fine piece of defending play to break it up.
Gidemedi. Sara.
Osimhen. Torreira. And that puts him in position.
Joao Mario. Immobile.
Ciro Immobile.
Rashica şimdi. Svensson. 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 Svensson.
Gedson.
And we will have just one additional minute.
Evet, 45 artı 1 geldi. Gedson Fernandes.
Teammates around him.
Immobile. Immobile geçti. Immobile gidiyor. Immobile vuruyor. Gol!
Trouble for him in this game. No way for the opposition to contain him.
Bir gol daha geldi. Derbide bir gol daha var.
And no wonder he's off celebrating.
Immobile'den. İtalyan golcü duble yaptı ilk yarıda. Beşiktaş taraftarı ayakta.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
Muslera üzgün. Burada Abdülkerim'e bir bacak arası.
Just look how he goes past his marker to get his shot away.
Yani Immobile çok büyük oynuyor. İlk yarıda son vuruşlar olsun.
That's a really good goal.
Muslera'nın kapattığı köşeye çok yerden sert bir şut. Immobile Abdülkerim'e bacak arası atıp golünü attı ve ilk yarı biterken Beşiktaş Immobile ile tekrar golü buldu ve arkadaşlar ilk 45 dakikada Beşiktaş oynadım ve Beşiktaş'a 2 gol attık.
That is that for the first half here.
Beşiktaş 2-0 önde.
And I think it's fair to say he's unhappy.
Şimdi Galatasaray'a geçelim. Bakalım neler olacak, kaç kaç bitecek maç. Şimdi ayarlar diyelim. Taraf seç. Evet. Bir oyuncu değiştirelim Galatasaray'da. Morata'yı alalım abi önce. Mertens yerine. Sonra Lemina'yı alalım. Torreira yerine. Başka oyuncu değiştirmeyeceğim. Haydi bakalım.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Frankowski. Barış Alper. Beşiktaş'ın 2-0'lık üstünlüğü var. Şimdi Morata. Alvaro Morata. Pasını verdi Osimhen. Abdülkerim. Lemina.
Possession changing hands.
Joao Mario. Gerçekten Immobile maç.
Masuaku. Joao Mario.
Yani maçı kara maçın adamı.
The attack continues. They're making considerable progress.
2 gol attı.
And played in.
İkinci golü yani bacak arası falan inanılmaz oynadı.
He succeeds in clearing it.
Şimdi Yunus, Paulista,
And snuffing out the danger. CİRO İMMOBİLE. And a good-looking pass.
Milot Rashica,
Well, they stopped them in their tracks.
Lemina, Alvaro Morata, Alvaro Morata, Morata pas atacak arkadaşını arıyor.
Morata.
Geriye döndü. Şimdi Lemina,
Lemina.
Barış, Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper gitti.
Galatasaray unable to hang on to the ball.
Svensson, Emirhan, Rashica, Gabriel Sara'nın müdahalesi. Gabriel Sara topu kaptı. Pasını verdi şimdi Yunus Akgün'e. Yunus Akgün. Yunus Akgün Galatasaray tehlikeli geldi.
Plenty of players
Yunus yaptı ortasını arka direkte. Barış Alper Yılmaz.
Well, the header not troubling the goalkeeper.
Etkili bir kafa vuruşu gelmedi.
I have to say, the defender has done just enough there to put Him off.
Dakika 58. Beşiktaş ilk yarıyı iyi oynadı.
Masuaku.
Joao Mario sol kanattan tehlikeli bir hücum. Mario Bardakçı.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Abdülkerim kesti. Abdülkerim'le hücuma çıkıyor Galatasaray. Şimdi Barış Alper. Sağ kanattan bir orta geldi.
Well, deep run this. Now what can he do with it?
Osimhen'den önce Emirhan.
Nothing comes of it. This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Immobile hat-trick için gidiyor Immobile. Rafa Silva'yı gördü. Rafa Silva hocam.
He thwarted the attack illegally.
Hakeme itirazları var Beşiktaş'ın.
Perhaps a card is forthcoming.
Faul verdi hakem. Davinson Sanchez sarı kart.
Well, he said his name taken by the referee.
Rafa Silva'ya müdahalesi sonrası.
Well, he knew he was going to get booked. It's a poor tackle, really.
Topun başında Rafa Silva. Rafa bıraktı. Rashica'nın şutu dışarıya.
Well, that's not one for his personal scrapbook, I think it's safe to say.
Well, the manager will be absolutely furious. It's a waste of a good situation. He won't be on the next one, that's for sure.
Well, gifting away possession.
Mario. Defans arkasını Immobile. Immobile vurmadı. Immobile vurmadı. Beşiktaş yine tehlikeli geliyor.
Trying to open up the defence.
CİRO İMMOBİLE.
Oh, terrible save, and he snuffed out any sign of danger.
Immobile Muslera. Hat-trick'e o kadar çok yaklaştı ki Immobile.
Has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Beşiktaş tehlikeli gelmeye devam ediyor.
Crossing possibilities.
Rafa, Rashica, Rafa, Immobile, Rafa.
And the referee says penalty.
Hakem penaltıyı çaldı.
To add insult to injury, it's a booking, Stuart.
Sarı kart Abdülkerim Bardakçı'ya.
Well, I agree with the penalty. I'm not quite so sure about the yellow card, though.
Yani penaltı. Rafa yerde kaldı. Immobile geliyor.
An opportunity for 3-0.
Immobile geliyor ve ters köşe hat-trick.
And he scored the goal and made it a hat-trick. Absolutely unplayable today. What a performance.
İtalyan golcü, Beşiktaş'ın İtalyan golcüsü hat-trick yapıyor derbide Galatasaray'a karşı.
Here it is again, and he makes it look so easy.
Ters köşeye yatırdı Muslera'yı.
Sends the keeper one way before striking it into the opposite side. That's an excellent finish.
3-0. Beşiktaş derbileri farklı oynayan, sürpriz skorlar çıkaran bir takım demiştik zaten.
3 goals without reply.
Yani herkes biliyor bunu.
Yunus Akgün.
Yani oyunda da şu an öyle gidiyor. Berkan en sürprizi Immobile hat-trick yaptı.
Still be problematic.
Yani uzun zamandır, haftalardır suskun bir Immobile
But it looks so threatening, but the danger averted.
gol orucunu burada bozuyor. Bakalım akşam neler olacak. Şimdi Rafa Silva, Rafa dakika 70, Rafa
On the ball.
Davinson Sanchez.
It's a terrific challenge.
Topa müdahale dedi hakem. Beşiktaşların itirazı var. Lemina.
And perhaps they can counter from here.
Alvaro Morata. Victor Osimhen. Osimhen gidiyor. Osimhen karşı karşıya. Victor Osimhen ve 3-1.
And there is the goal! He's found the net! Joy unconfined!
3-1.
So back underway at 3-1.
Galatasaray golü buldu. Farkı 2'ye düşürdü tekrardan.
Rashica.
Victor Osimhen. Beşiktaş 3. Galatasaray 1.
Beating his opponent with ease.
Milot Rashica. Rashica.
Well, the final analysis, it was good defending.
Sanchez kaptı. Dakika 75. 15 dakika kaldı. Barış Alper Yılmaz süratli bir şekilde ilerledi ve Masuaku'nun faulü var.
And that is going to be a free kick. Ball in there.
Masuaku sarı kart gördü. Joao Mario.
Now, counter-attacking possibilities here.
Immobile. Immobile. Immobile inanılmaz dribbling.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Kerim. Uzun bir top.
Good vision there.
Osimhen.
Nice weight on the pass.
Victor Osimhen. Osimhen vuracak. Mert'te kaldı.
Stopped by the keeper.
Dakika 80 artık Beşiktaş skoru koruyor.
Masuaku.
10 dakika kaldı.
10 minutes to go. Well, keeping it on the ground. Slightly off target, however.
Rafa Silva çıktı Beşiktaş'tan.
They will make the change now.
Muçi girdi.
Gedson Fernandes. Oh, that's an interesting pass.
Mario. Gabriel Sara.
Yilmaz. Plenty of support here.
Morata. Yunus. Yunus Akgün.
A size for goal! You certainly can't fault them for trying as they keep the pressure on.
Az farkla dışarıya.
Well, that was a decent effort, and you just sense a goal's coming here.
Çok sert bir şut. Ceza sahası dışından Yunus'tan kaleyi bulmadı.
So deciding to make a personnel change at this juncture. And so into the final 5 minutes. Ciro Immobile.
Immobile.
Here's Oxlade-Chamberlain.
Şimdi Victor Osimhen. Osimhen ilk rakibinden kurtardı. İkinci rakibinden de kurtardı. Osimhen gidiyor ve Mert Günok geçemedi bugün.
Somehow the goalkeeper got to it.
Immobile de çıktı. Semih girdi. Hat-trick yapan Immobile ayakta alkışlandı.
Well, they are committed to making the substitution here.
Yunus'un ortası.
Crossing it to the middle.
Osimhen dışarıya.
It's fair to say the pressure from the defender put him off a bit.
2 dakika kaldı. Derbide artık.
Rashica. Here's Oxlade-Chamberlain.
It's Rashica on the ball. And a tidy tackle.
Muslera.
So 2 minutes of stoppage time to be added on.
Lemina. Lemina defans arkasına bir top attı. Osimhen şimdi.
Osimhen.
Osimhen. Osimhen.
With the keeper.
Mert. Mert, Mert, Mert. Immobile'den sonra maçın gizli kahramanı Mert.
And that is going to be that.
Bugün Osimhen'e geçit vermedi.
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the
Vermedi vallahi vermedi. Sizce arkadaşlar maçın adamı CİRO Immobile miydi? Mert Günok muydu? Yorumlara tabii ki de hat-trick yapan Immobile maçın adamıydı ama yani diğer ikinci maçın adamı da bence Mert'ti. Kurtarışları inanılmazdı. Özellikle 3-1'e geldikten sonra. Arkadaşlar EFC 25'in skor tahmini Beşiktaş 3-1 kazanır. Bakalım akşam kim kazanacak? Kaç kaç bitecek? Tahminlerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir günün maçı videosunda görüşmek üzere.
PlayStation。